Bugün tam tamına 1 milyar oyun parası harcayacağız. Yanlış duymadınız, 20 hesap var elimde. 20'sinde de 50 milyon para var. Yani toplamda 1 milyar oyun parası yapıyor. Bu parayla sizin arabalarınızı satın almaya çalışacağım. Videonun sonunda güzel bir hesap dizmiş olacağız. Eğer daha fazla bu tarz uğraşılmış car parking videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk hesabımız sağ üstte ne kadar harcadığımız yazacak. 1 milyar olduğunda da video bitecek. Sizin arabalarınızı daha kolay bir şekilde bulmak ve almak için ilan sitemizi kullanacağız. İlan sitemiz tamamen açıldı. Zaten yan kanalda da duyurmuştum. Eğer detaylı video istiyorsanız ilan sitesiyle alakalı oraya gidebilirsiniz. Şu anda mis gibi bir sürü ilan geliyor. İnsanlar ilan oluşturuyor, mesajlaşıyor ve çok daha fazlası cpmilan.com sitemizde mevcut. Hem açıklamada hem yorumlarda link var. Siz de ilanınızı oluşturup yayınlayabilirsiniz ya da diğer arkadaşların ilanlarına bakıp araba alabilirsiniz. Evet, sitemizde bu şekilde ulaştık. Ana sayfamız bu şekilde gözüküyor. Biz buradan ilanlara tıklıyoruz ve buradan artık ilanlara mesaj gönderip satın alacağız. Vallahi 50 milyon harcayacağımız için önümüze gelen tüm pahalı arabaları bence satın alabiliriz. Şöyle yeni gelen ilanlara bakacağım. Özellikle güzel olanları tercih etmeye çalışıyorum. Kendim yaptım. 150 küsür çıkartma var. Çizimli S2000. Evet, bir tane Honda logosu yapılmış. Evet, bence ilk arabamız olarak bunu alabiliriz. Atanın arabasıymış. Almak istiyorum diyelim. Evet, ilk olarak 30 milyon teklif verdim. Bence 30 milyon gayet güzel. Tamam ama gerçek Huzeyfe misin? Belki. Evet, odaya geldik ve ilk aracımızı alacağız. Arkadaşlar araba alırken dikkat edin. Arabalara güzel bir şekilde bakın. Dolandırılmayın. O ismi Hakan Galeri. Çok güzel. Merhaba diyelim. Dede Tofaş gitmiyor ki. Arkadaşlar S2000'imiz burada. Fotoğrafta göründüğü gibi. Bakın görüyorsunuz, hiçbir sıkıntısı yok. Lan bu ne Akan Galeri? 30 milyona satacaksın. Lan nereye gittin? Arabayı satmadan... Evet, arabayı alamadık arkadaşlar maalesef. O yüzden ilan aramaya devam ediyorum ben. Ulan Hakan Galeri. Çoğu çizimli araba zaten takaslık olarak bu şekilde ilana koyuluyor. Aa, polis Passat 925 HP 30 milyon diyor. Alacağım. O da ID ver. Geliyorum. Polis Passat sireni var. Mükemmel. Tam 30 milyonluk zaten. Aha, çizim var 45 milyona. 1700 HP. Bunu da almak istiyorum. Almak istiyorum yazalım hemen. Aha, Miraç ID verdi. Acaba polisi mi alsak bunu mu alsak? İkisinden birisini kesin almak istiyorum. Artık ilk arabamızı alabilir miyiz? Kim odayı kurarsa ona gideceğim. Aha, hangisine gittim? Polise gittim büyük ihtimalle. Bakayım. Evet. Şöyle bir şey yapacağım paramı bitirmek için. 50 milyona bana satar mısın diyelim. Direkt 50 milyona alacağım arkadaşlar. 30 milyon falan umurumda değil. Parayı bitirmem lazım. Daha bir sürü araba alacağım çünkü. Olur diyor. Sat hadi sat. Bak arabana bile bakmıyorum. İnşallah siren miren vardır. Vardır ya, problem değildir. Ama siz bakın arkadaşlar.
Siz detaylı bir şekilde inceleyin. 50 milyona ilk arabamızı alıyoruz ve bakiyemiz 50 milyon oldu. Harcadığımız bakiye. Hayırlı olsun diyelim. He o. Evet. Geriye kaldı 950 milyon oyun parası. Var ya, öyle arabalar alacağız ki. Mükemmel mükemmel. Arabamıza bakalım. Heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Ne gelecek? Ne gelecek? İnşallah güzel bir şey gelir. Aynen öyle. Mükemmel. Tamam. Bir de sirenimiz varsa tabii ki var. Arkadaşlar gerçekten 50 milyon edecek kaliteli bir arabamız oldu. İlk arabamız hayırlı olsun. Bu hesaptan çıkıp diğer hesaba geçiş yapacağım. Bu sayede 20 hesapta da arabamız olmuş olacak. Evet, hesaba giriş yaptım. 50 milyonumuz tekrardan geldi. Bir yandan da ilanlara bakmak istiyorum. Bak burada normal Passat 20 milyona satılıyor. Çok güzel bir kartal var burada. Etiket dolu ama çoktan satılmış büyük ihtimalle. Aa, yeni kuruyor, yeni kuruyor dayı. 20 milyona alırım diyelim. Raconu koydum, 20 milyona alırım dedim. Herkes 17 milyon falan yazıyor. Ben 20 milyon alacağım. Aha, Cuma Kahraman 21 milyon diyor. 22 milyon lan. İşte bu. 22 lan. Ben 22 verdim. Cuma. O arabayı ben alacağım oğlum. 23 diyor. 25 milyon. 30 milyon teklif verdim. Cuma hayırdır? Hadi. Haydi kapışalım. Huzeyfe'ye sattım diyor. İşte yarışmayı kazandık arkadaşlar. Evet, Kartal'ı almaya odaya geldik. 30 milyonu masaya vurduk böyle. Evet. Bakalım Kartal bu kadar güzel miymiş? Fotoğraflarda güzel gözüküyordu. Oğlum bu güzel değilmiş ki o kadar da. <laughs> Ben al. Arkadaşlar ben kaliteli bir şey bekliyordum ya. Neyse, emek var. Sıkıntı yok. Sözümüzden de geri dönmeyelim. 30 milyona Kartal'ı alacağım. Ve 30 milyona Kartal'ı satın aldık. HO diyelim. Evet arkadaşlar HO dedi. Şimdi ilan sitesinden 20 milyonluk bir araba bakacağız. Araba bakarken size şöyle bir sitemiz hakkında detay göstereyim. Eğer mesela bir ilanı beğenmediniz fotoğrafını ya da troll bir fotoğraf atmışlar. Bu fotoğrafı engellemek için hemen sağ üstünden şikayet edip basıyorsunuz ve o fotoğraf sizden tamamen gidiyor arkadaşlar. Hem de bize şikayet edilmiş olarak iletiliyor. O hızı ileri diyor lan 20 milyon E60. Oğlum 10 milyon HP diyor, bu gerçek mi? Dur şunları bir odalarına dalmak istiyorum. Merak ettim. Gerçekten hız hileli mi? Beni odadan atmayın. Beni odadan atmayın. Ha, hemen bakmam lazım. 210 HP. Ha, bunlar takılıyor. Hacı bana sat bana. Gerçekten hız hileli mi? Bakacağız arkadaşlar. Şu an arkadaş duruyor. Yani çok da hızlı hileli gibi değil ya. Hızlı gidiyor. Bilmiyorum. Beni odadan çıkarma, tamam mı? Bana sat 20 milyona. Hemen böyle araya girdim. 20 milyona sat dedim. Tamam. Biz 20 milyona bunu alalım arkadaşlar. Tamam. Bu sayede toplam 100 milyon harcamış olduk.
Merak ettim, gerçekten çok hızlı mı? 925 HP sarı dumanımız var. Biraz modifiyeli. Çok fena değil. Test etmek istiyorum. Gelin test edelim. Evet, hazırsanız başlıyorum. Şöyle şeride yaptım. W'ye basıyorum. Hız hileli falan değil arkadaşlar. Normalmiş. Olsun olsun, sıkıntı değil. Araba güzel en azından. 50 milyonluk arabalar almam lazım ki paramız çabuk bir şekilde bitsin. Oğlum bizim ilk başta alacağımız çocuk yine gelmiş buraya, arabasını koymuş. 43 milyon diyor bu sefer. Ya oyun çöktü abi. ID ver bir daha alayım. Sat bu sefer hemen. Aa, pembe panter çizimi. Çok güzel lan. Bunu da alabilirdik ama şu S2000 alacağım. Bu çocuk beni delirtecek arkadaşlar. 500 saatte anca kurdu odayı. Sat bana 50 milyona. 50 milyon. 30 milyon anlaşmıştık, sonra dedi abi Konyalıyım ben. 42 milyon olur mu? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet evet. Sat sat artık. Haydi ya, delirtecek bu çocuk beni ya. Sonunda bir de 49 milyon 999 bin 999'a satıyor. Allah'ım. Neyse evet arkadaşlar, bunu da aldık. HO diyelim. Haydi kaçıyorum ben artık. Burada bir tane Doblo polisimiz var. 1695 HP diyor. Çok pahalıya satıyor bu arada ama 45 milyon diyor. Bence alalım, problem değil. İlanla anlaştığımız sen miydin? Aynen. Bekle lan, nereye gidiyorsun? 1695 HP'sinde mi? Player 37. Bakayım. Evet tamam arkadaşlar. Problem değil. Yani sirenimiz de olsa daha güzel olurdu ama şu şekilde bir polis arabası. Maksimum ederi arkadaşlar 15 milyon taş çatlasın. Hadi 20 milyon derim. 50 milyona satın alıyoruz. Takipçimize gidiyor zaten paralar. Problem değil. Evet, bir araba daha aldık. Hayırlı olsun diyelim. Evet, pembe panter için de odaya geldim. Arkadaş bir daha satıyordu. Kanka çizim yok diyor. Oğlum büyük olay lan. Kanka çizim yok. Hayırdır, dolandırıcılık mı var? Bende gözüküyor. Arkadaşlar Noob'a güveneceğim. Ben sana güveniyorum. 30 milyona sat bana diyeceğim. Bak ben Noob'a güveniyorum. Bazen böyle bug oluyor. Bakalım dolandırılacak mıyız yoksa? Evet, 30 milyona aracımızı aldık. Bakalım Noob bizi dolandırıyor mu yoksa gerçekten oyun bug'ı mı? Hemen ana menüye döneceğim. Heyecanla bekliyorum bu arada. Ve evet, pembe panterimiz burada arkadaşlar. Çok tatlı bir şekilde duruyor. Arkadaş yalan söylemiyormuş. Bazen böyle çiziminiz gözükmüyor. Bunu düzeltmenin yolu da bir tane sticker eklemek arkadaşlar. Şöyle bir tane sticker ekliyorsunuz. Oğlum çıkartma sınırına ulaşmışsın lan. Ne yaptın buraya? Kendi elleriyle mi yapmış acaba? Ben ilk defa görüyorum çünkü bunu. Neyse, bence tatlı güzel bir çizimimiz oldu. Evet, son 20 milyonumuzu hemen bir şey alalım. Bir adet Audi'miz var. 10 milyon galiba. Çakarlıymış. Evet, o da kuruldu. Geri kalan parayla da bu Audi'yi satın alacağım. Çakarımız var. Logomuz var. Şeridimiz var. 925 HP. Yani fena değil bence. Satabilirsin diyelim ve bu 50 milyonu da bitirelim. Aracı satın aldık. HO yazmadan çıkmayın arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim ve odadan çıkalım.
Evet, şu an 450 milyon kadar para harcadık ve son harcayacağım 50 milyon ve sonra yarım milyar olacak. Burada Mercedes var, sirenli. Bunu 50 milyon almak istiyorum. 25 milyon vereyim yazmış Kayra, ben 50 milyon alayım yazdım. Arkadaş çevrim içiymiş zaten. Hemen arkadaşın yanına gidelim. Aracımız zaten hazırda bekliyor. Sireni var, çakırı var, artı Mercedes, artı logosu var. 30 milyon değil 50 milyona sat. 50'ye sat. Parayı bitirmem lazım. O yüzden herkese bol bol para dağıtmam lazım. Evet, 50'ye satın aldık. HO diyelim ve böylelikle 500 milyon oyun parası harcamış olduk. Daha yarısı bitti. Şimdi bundan sonra hızlı bir şekilde yarısını harcamaya devam edeceğiz. Bundan sonra online'da pazarları gezerek harcayacağım. Çünkü çok vaktim alıyor arkadaşlar. Bu videoyu size yetiştirmem lazım. İlan sitesinden herkesi zengin ettim neredeyse. Bir sürü araba aldık. Şimdi online'dan araba alıp alıp noktayı koyma zamanı. 1 milyar sözümü tutmam lazım. Evet, 50 milyonumuz hesabımıza geldi. Tabii ki Afrika sunucusuna gidiyoruz ve buradan arabaları hızlı bir şekilde alacağım. En sonunda merak etmeyin, bir hesaba hepsini, bütün arabaları toplayacağım. Neler almışız, hesabımız ne hale gelmiş, bunu sizlere göstereceğim. Oğlum bu pazarın yoğunluk ne böyle? Evet, şöyle hoşuma gideni direkt yapıştıracağım. 50 milyona şurada Camaro gibi bir şey var. Çizimli mi lan o? Bir de çizimli olsa var ya, ilk odadan güzel bir araba almış oluruz. Yok, çizimli değilmiş. Ama 2000 HP arkadaşlar, güzel bir araba. Şöyle hemen bakalım bir. Evet, mis gibi. 2000 HP olması mükemmel hesabımızda. Şöyle güzel bir Camaro olması iyi oldu. 20 milyona Porsche var, 1695 HP. Bunu alacağım. Gayet iyi bence. Bundan sonra biraz hızlanalım. Arabaları alayım. Sonra finalde hesabı güzelce göstereceğim sizlere. Ve böylece 1 milyar oyun parasını harcamış olduk. Benim için çok zordu, çok uzun sürdü ama bir şekilde hallettik. Hesabımız bu şekilde. Arabaları görebiliyorsunuz. Güzel bir hesap topladığımızı düşünüyorum. Takipçilerimi de zengin ettim. Pazardakileri de zengin ettim. Eğer siz de kolay bir şekilde araba alıp satmak istiyorsanız ilan sitemize gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Boy boy.